Sürekli karnınız şişiyor, gazınız yükseliyor, midenizde olmadık ekşimeler mi hissediyorsunuz? Sakın ikinci kere ısıtılmaması gereken bir yemeği yemiş olmayasınız. Sağlığımız en değerli hazinemiz. Kaybedince anlıyor insan sağlığın kıymetini. Oysa basit hareketlerle daha sağlıklı bir bedene sahip olabiliriz. Videolarımızın birçoğunda bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bugün size ikinci kez ısıtıldığında sağlığımızı tehdit eden besinlerden bahsedeceğiz. Bu besinlerin ilki ve en tehlikelisi tavuk. Tavuk buzdolabında en çok saklanan yiyeceklerden. Pişmemişken buzdolabında bekletilen tavuk ya taze pişmiş ya da piştikten sonra soğuk olarak yani ısıtılmadan tüketilmeli. Tavuğu tekrar ısıtmak demek, midenizde ve bağırsaklarınızda olası sıkıntılara davetiye çıkarmak demek. Ayrıca tavuk çabuk bozulan bir besin. Tavuk zehirlenmeleriyle ilgili haberleri ülkemizde çok sık duyuyoruz. Mantar, besin değeri oldukça yüksek bir besin. Hazırladıktan sonra arta kalanı bir süre sonra yeniden ısıtmak fikri kulağa doğru gelebilir. Ancak mantar tüketmenin en ideal yolu tavuk gibi taze tüketmektir. Eğer bir önceki öğünden az miktarda mantarınız kaldıysa soğuk olarak yiyin. Mantar tekrar ısıtıldığı zaman besin kompozisyonu değişeceği için karın ağrısı ve şişkinliğe sebeptir. Hemen herkesin en sevdiğidir patates. Pişirildikten sonra buzdolabında birkaç gün muhafaza edilebilir. Hiç sıkıntı değil. Ancak sıkıntı tekrar ısıtılmasında. Tekrar ısıtılan patatesin ya da patates yemeğinin soğukkenki haline göre tadının değiştiğini göreceksiniz. Ispanak çok faydalı bir besin. Ama tekrar ısıtmaktan kesinlikle kaçının. Ispanak içeriğinde yüksek oranda nitrat vardır. Nitratsa yüksek ısıya ikinci kez maruz kaldığında nitrite dönüşür. Nitrit sağlığımız açısından tehlikelidir ve ciddi rahatsızlıklara sebep olabilir. Bu nedenle ıspanağı her zaman taze olarak yiyin. Pancar da yeniden ısıtıldığında nitrite dönüştüğü bilinen nitrat içermektedir. Bu sebeple eğer sağlık problemleriyle karşılaşmak istemiyorsanız pancarı da yeniden ısıtmaktan kaçının. Eğer çorbanızda kereviz bulunuyorsa vücudunuza verebileceği zarardan dolayı tekrar ısıtmaktan kaçının. Kerevizde de tekrar ısıtıldığında nitrite dönüşen nitrat vardır. Uzmanlara göre yeniden ısıtılan kereviz kanserojen etki yapıyor. Sabahlarımızın olmazsa olmazı yumurtanın da yeniden ısıtılması çok tehlikelidir. İkinci kez ısıtıldığında toksit üretir. Bu da sağlığımızı